Çıtır tavuk salatası. Malzemeler: 500 gram tavuk bonfile, 1 adet göbek salata, 1 adet domates, 1 adet kırmızı soğan, 2 çay bardağı susam, 4 yemek kaşığı un, 4 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber. Kızartma için 1 su bardağı ayçiçek yağı. Tavuğumuzu ince uzun kesiyoruz. Bir kaba yumurtaları kırıp çırpıyoruz. Kestiğimiz tavukları önce una buluyoruz. Sonra yumurtaya buluyoruz. Daha sonra susama buluyoruz. Bir kaba yerleştirip işleme devam ediyoruz.
Bir tavaya yağ ekliyoruz. Isınan yağa hazırladığımız tavukları ekleyip kızartıyoruz. Kızaran tavukları bir kaba alıyoruz. Göbek salatamızı irice doğruyoruz. Domatesleri kesiyoruz. Soğanı doğruyoruz. Bir kaba aldığımız göbek salatanın üzerine çıtır tavuklarımızı ekliyoruz. Domatesi ekliyoruz. Soğanı ekliyoruz. Üzerine sıvı yağ gezdiriyoruz. Çıtır tavuk salatamız servise hazır. Afiyet olsun.